Ne kadar kirli.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara'ya gidiyoruz.
Ankara'ya gidiyoruz. Günlerden yirmi altı Eylül Perşembe iki bin yirmi dört.
Günlerden bir gün. <laughs>
Ay makyajım yok ya. Çok şey hissettim.
Ben de kendimi çok kara hissediyorum.
Evet. <laughs> Ben de karı hissediyorum kendimi.
Arkadaşlar Vlogception.
Ay ne olacak? Ne bileyim olacak ben görmüyorum.
İlerliyoruz. Aha,
Ceylin. Ben.
Çünkü
Merve'nin bana verdiği sakıza bakın. Bak. Açıyorum. Aa, keşke ıslak mendilim olsa. <laughs> O da mı?
Kolonya var.
Yarısını sana vereyim mi? Tuzlu lan bu. Ay çok tuzlu. Yok, e, katılmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yok yok yok, sağ olun gerçekten. Hem sizin zamanınız geçmesin hem benim. Teşekkür ederim, sağ olun. Ben kapatıyorum, sağ olun.
beş saat oldu. Kitap okudum. Uyudum.
Su içtik.
Su içtik.
<laughs> Oyun oynadık.
Çikolata yedik. Oyun oynadık. Hala gelemedik ya.
Çikolata yedik.
Hala gelemedik ya. Hello. Welcome to Merve's YouTube channel.
Yol bitmiyor bir türlü.
Because we are uh, twenty minutes late uh, because of the uh,
Rötar.
sinyal neydi lan İngilizce?
Sign.
Signal.
Sign herhalde.
Connection problem. Signal problems.
Okay. Ve bu yolda sürekli uyuduk biz. Şu arkadakiler de sürekli uyudu.
Ben uyumadım.
Ve hala uykum var. Ve çünkü uyuyamadığım için galiba. Bilmiyorum.
Çizgi film izlersen.
Bir çizgi film var burada. Arada bir ona bakıyoruz.
Öyle bir Firuze'nin tablette oyun oynuyoruz.
Merhaba arkada bir şey diyor.
Aa, yetişemedim diyor.
Çok üzülüyorlar çizgi filme.
Geldik.
Geldik.
Geldik arkadaşlar.
Geldik başkentimize.
Arkadaşlar Ankara'ya geldik. Ama bizi kim karşılamadı bilin. Gel buraya.
Mami.
Karşılamadı, yakışmadı. Ben onu, ben onu İstanbul'a geldiğinde
Kanka.
Ee, ben de evde yemek hazırmış.
karşılamıştım. Tamam, o zaman evde yiyelim.
Bir şey atıştırmak istiyor musun?
Yok, istemiyorum. Evde hazırsa.
Tamam biz bekleyelim, bir çay içelim.
Allah. İki Allah.
Geldi.
Açıyorum PlayStation altı.
Oda, odamız. Odamızı göster kanka.
Tamam.
Odamız.
Ya hallederim ben. Hangi oyunda çalışıyor bu?
Balkonumuzu gösterelim gel.
<laughs> Tamam. Bekle.
Buyurun.
Teyzem de orada vakit geçiriyor ama öyle bir bilgin olsun.
Balkon, balkonumuz.
Balkonumuz. Burası da manzaramız.
<laughs> B M W. Durur musun?
Benim atacağım tek benim
Ya ben kullanacağım ya, benim
Ya.
ara
B M W'm ya.
Arkadaşlar B M W.
Benim B M W'm, hayır.
Kullanabileceğim tek B M W.
tek bizim araba storiesi. Ay otur. Kanka. Geri gelme yok mu?
Ben şimdi hemen sana şarkı söylüyorum. Aşk olsun anlamadı taş gibi oldu kalbim. Başkası yaramadı kalsaydın olmaz mıydı?
Kanka bu direksiyon niye böyle ya?
Kanka şey gibi düşün, caddedeymişiz gibi.
Makyaj yaptık. Salonda yok. Kombin.
Ya kombin dedin. Neremizi çek?
Siktir et ya. Telif yemezsin kanka. Bugün Perşembe ilk günümüz. Bahçeli'ye kanzi. Bir Bahçeli'yi görelim bakalım.
Aynen. Şey, Tuba'yı alacağım oradan.
Allık körlüğü.
Oradan bak.
Ya.
Ben işte sen otur.
Tamam, dönüşte ben otururum.
Şoför. Buyurun. Yeni araba kullandığım için biraz odak olmam gerekiyor.
Şarkı.
Bunda Bluetooth yok arkadaşlar.
O zaman telefonlardan.
Aa.
Orta...
Kazı kazan oynayalım mı?
O kapıya doğru gidiyorduk işte.
Ne? Ne?
Ankara'ya gelmişken kazı kazan oynayalım. Burada yapabiliriz. Tamam. Lan biz burada hiç oynamadık. Evet, bir kere oynayalım lan. Hadi hep beraber kazı kazı kazan oynayacağız.
Ne? İstanbul'da mı?
Hayır burada. Burada deneyelim.
Bur- burada niye oynuyoruz?
Çünkü İstanbul'da yapmadığımız bir şey. Değişiklik olsun diye.
Öyle mi? İstanbul'da yapmadığımız şeyleri burada mı yapıyoruz peki?
Evet. Evet. Burada ne yapacağız başka biliyor musun?
Yani
Başka ne yapacağız? Ben ben
Bir saniye, ben kamerayı kapatıyorum.
Ankara vlogu.
Ankara vlogu.
Vlogu. Merve'yi döveceğim. Yarın hava sıcak olduğu için kısa kollu giyecek. Isıracağım. Onun videosunu çek, tamam mı? İzin.
Tabii ki. Hı hı.
Koparacağım.
Aynen. Aynen. Aynen öyle olur.
Bak şeyi göstereyim, bekle. Bak gel. Abi hiç zorlanmıyorsun bak. Bir yerde beklerken.
Köpek. Ankara vlogu.
Ben de çekiyorum. İki farklı açı. Dik çekmiyorsun.
Yan çek. Yan çek.
Evet bugün...
Bak iyi çek, tamam mı?
Abi nasıl bir dişin var ya? İz de bırakmıyor şimdi arkasında. Ee, bugün neredeyiz? Sen söyle, sen anlat. Ankara'ya yeni geldin.
Ben yeni geldim. Bugün Kanta'dayız.
Semt olarak.
Kanta'dayız. E, Bahçeli.
Bahçeli. Kaçıncı cadde?
yedinci caddedeyiz.
Çak. Öğrendim. Bugünlük, şimdilik bu kadar. Birazdan geliyoruz. Masada konuşulmayan şey kalmadı. Burada salak Merve burada.
Hangisi?
Merve gözükmüyor. Bir dakika.
Ya ya aptal ya.
Bunu koymazsan topsun.
Neredeyiz?
Duymayan varsa, hala anlamayan varsa Ankara'dayız.
Bakın vallahi billahi Ankara.
Yemin ederim Ankara'dayız ya.
Neyse neredeyiz? Ne yaptık bugün anlat Merve.
Bugün e, çok şükür indik buraya. Ya beş bin saatte indik.
İndik buraya diyor. Sanki uçağa bindim.
<laughs> Geldik Ankara'ya. Çağla da diyor ki <laughs> daha trenden inmemişiz. Buralar çok kuru ya yapıyor. <laughs> Daha trenden inmemişiz ama. <laughs> Neyse sonra geldik buraya. Ama nasıl açım anlatamam. O kadar açım ki artık başı falan dönüyor. Falan.
Kanka biz arabada böyle.
Bir de <laughs> bir de transa transa girdik.
Arabada bayıldık kanka. Kanka Firuze konuşuyor ya.
Sıkıntı değil.
Diyorum ki artık sus konuşma Firuze. <laughs> Bayılacağım.
Neyse sonra sonra yemek yedik Allah'tan.
Kanka çok kötüydük çok.
Aa, oyun oynadım. Oyun oynadım.
Ben yoktum.
Araba. Sonra da geldik kahve içtik.
Aa ışık çok güzel. Dur bana.
Ne?
Kanka. Ankara'nın çocukları.
Gerçekten mi?
Eskişehir bir, Ankara iki kanka.
Eskişehir bir mi?
Eskişehir bir kanka. Bir kanka.
Eskişehir bir mi?
Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Bunu da bir gün elbet evelallah aşacağım.
Maltepe.
Tamam atlama tamam. Alırsın artık. <laughs> Sonra.
Evet, hadi bize stickerlarını göster.
Ben Merve'den özendim. Merve'nin valizindeki stickerlardan özendim. Bugün sticker aldım.
Ana ne kadar tatlılar lan.
Ben güneşi çok sevdiğim için
Güneş kadın.
tatil hatırlatsın diye denize açılan bir bodrum kapısı mavi. I am fucking star yazıyor. Ben. Bu da e, böyle daha çok yurt dışına açılmam için bana bir manifest gibi olsun dedim. Heykel aldım ama bu neyin heykeli bilmiyorum yani. Yunan tanrısıdır büyük ihtimal. Anksiyetem kronik ama çok ikonik yazıyor. Böyle güzel.
Hadi yapıştır.
Arkadaşlar bizde gece yemeleri var. Ah.
Buralara sakın koyma.
Koyacağım, koyacağım. Firuze.
Seksi olayım derken başka bir şey de.
Tak kurulumu. Bu benim olsun. Nezleyim mi? Nefes alamıyorum.
Geceler arkadaşlar.
Dur ya.
Arkadaşlar burada da vlog editliyorum.
Gözükmüyor.
Bitti ya, ilk günümüz bitti.
Ay gerçekten ilk gün.
Yarım günümüzdü bu oğlum, ilk günümüz değil.
Arkadaşlar burnum kanıyor. Burnum kanamasıyla uyandım. Hissettim. Burnum kanayacak demişlerdi. Kanadı. Uyumuyorlarmış lan.
Kızım ne oluyor?
Uyum.
Demedim. Şimdi bana bağır.
Oho Firuze Hanım. Bize ıhlamur mu demliyorsunuz? Vay, Firuze'nin içinden gelmiş ıhlamur demliyor arkadaşlar. Hani Çağla ne yapıyor bakalım? Bizi bir yanınıza alın. Geliyorum.
Patatesleri soymaya başla.
Hı?
Patatesleri soymaya başla.
Hemen. Patates soyacağım. En iyi yaptığım şey. Ben duş alıyorum. Sanırım geceye özel bir şeyde. O tek elle, tek el becerim arkadaşlar.
Kara erkek gibi iki saniyede bir, bin kere deneyimli erkek gibi iki saniyede çözdü. Yaptı ya.
<laughs>
Kosova'da gitti. Ben e, kahvaltı tabağı yapacağım.
Şimdi bir şey anlatıyorum ya.
Anlatamazsın.
Babacım da şurada vlog çekiyormuş arkadaşlar. Özür dilerim.
Siz birbirinizin vloglarına gidersiniz. İkimize de farklı farklı yerler var ama.
Evet.
Ayıp mısın sana?
Dayı.
Patates doğrayana kadar, şey yapana kadar sen de ver şunu ya. Üf. Gerizekalı. Bak böyle hızlı doğrayacaksın. Bak hızlı.
Arkadaşlar ben demedim size.
Şipşak. Şipşak olacaksın bak şipşak. Anne yapsam mı? Yapmasam mı?
Ne diyor ya?
Küfür ettim de küfürleri aldım ben. Kanka tahta var mı patatesleri soyayım?
Şu airfryer solunda.
Kameracı çek.
Çek bebek tenimi çek. Oradan çek.
Ben kadınım. Benden uzak durun.
Patatesleri atıyor muyuz hemen airfryer'a?
Aa hayatı da aa.
Aptal ya. Ya gece ben fenalaştım ya. Anlattım mı sana?
Eee? Yok.
Kanka siviti giymişim, üstüne yorgan çekmişim, dinle.
E, teyzem dedi sana.
Kanka bana barbunya yedim, iki tabak da barbunya ekmek yemişim yatmadan önce. Kanka bana bir gel git bana bir ateşlenme geldi, nefes alamıyorum. Çok kötüyüm. Daraldım. Hemen şunu çıkarttım gece, o tişörtü buldum. Siz de o, birisi horluyor. Horlama değil de.
Merve'nin burnu tıkalıydı, o yüzden şey yapıyordu.
He tamam. Getir şeyi aç kanka.
Neyi?
Götünü.
Olur. Şak diye indirsem.
Benim peynir. Kanka bugün ne yapacağımızı anlatsana.
Ne yapacağız ki?
Aynen, onu direkt pastaya koyacağım.
Bugün Mami'nin okuluna gidiyoruz.
Kanka bu peynir az olmuş biraz.
Ben peynir yemiyorum ki.
Bizi gezdirecek okulda.
E biz yiyoruz.
Tamam işte sen de Merve yersin o zaman.
Eğleneceğiz. Ondan sonra Aspava yemeğe gideceğiz.
Merve de mi peynir yemiyor?
Ne bileyim ben, o kadar yemiyor Merve.
Ne?
Peynir.
Bakayım peynire.
Bu üçümüze yeter mi? Yeter. Sen kaç?
Aa, bununla donut yapalım mı?
Ay.
Evet, prenseslerim. Nasılsınız?
Çok mutluyum. Patates, patates. Patates.
Patatesimiz var.
Peynirimiz, patates kızartmamız, yumurtamız, soslarımız, ranch sos, sarımsaklı mayonez.
Kahvaltımız.
Arkadaşlar her şeyimiz var.
Gel arkadaş gel. Ihlamurumuz.
Ya hadi ya, sizi mi bekleyeceğim ya? Aa, hadi, hadi Çağla. Hadi.
Bu evde kim var? Kimse.
Hadi Tuğba.
Yüzüklerim nerede?
Hadi Firuze, hadi.
Ya yüzüklerimi ne yaptın Merve?
Şey oraya or, Çağla yüzükleri ne yaptın?
Ya ben oldum mu ya? Yüzüklerimi ne yaptın?
Çağla yüzükleri ne yaptın?
Yüzüklerini siyah çantanın içine koydum. Hangi siyah çanta? Makyaj çantanı. Benim değil ki o. Nasıl senin değil?
O siyah çanta benim bol.
Kimin? <laughs>
Taş takmadım.
Aa.
Neyse ki yanımda.
Tamamdır.
Ya hadi ya Firuze. Seni mi bekleyeceğiz ya?
Sus sinirlendiriyorsun. Tut kapıyı.
Ya Firuze seni mi bekleyeceğiz? kırk saatte de buçuk oldu ya.
Sopa, uç sopa çek, sopa istiyor, sopa, sopa istiyor. Tamam susun ya. Gelmeyin arkamdan.
Oho kardeşim sizi mi bekleyeceğiz? Hadi ya.
Sen sussana. Ay susmuyor.
Tam bilet.
Tuba nerede? Tuba oturuyor.
Şurada. <laughs> Yaşlı.
Ben de şu yana oturacağım.
Otur.
Ben
Hacettepe'ye gidiyoruz.
Hadi üçümüz yetişelim.
Öyle.
Arkadaşlar, şey, yukarı kaldı biraz. Arkadaşlar Hacettepe'yi hala bina gibi bir yer sanıyorlar. Çok şaşıracaklar.
Ya sanmıyoruz, sanmıyoruz kızım.
Sen bizi cahil mi zannettin ya?
Allah Allah ya.
İstiyorsan bir Hacettepe'yi araştır lütfen.
Vallahi billahi cahil değiliz arkadaşlar.
Ne?
İstiyorsan bir araştır Hacettepe'yi gelmeden.
Ya niye araştırayım kızım? Sürpriz olacak.
Kendisi araştırdı mı acaba? Ankara'nın erkekleri.
Ne diyorsun?
Anladı onlar.
<laughs>
<laughs> Başla.
Ankara çok soğuk olduğu için arkadaşlar mont getirmeyi unutmayın, tamam mı?
Arkadaşlar sadece uzun kollu getirdiğim için elbise giymek zorunda kaldım.
Arkadaşlar yanarım.
Hiçbir şey
Yanarım neye yanarım?
İstanbul'da üniversite hayatı yaşadığımıza yanarız. Evet.
Ya.
Ateşlerde yanarım. Yani güzel, gerçekten çok güzel.
<laughs>
Aa, bakayım.
Ben bugün Koreli bir kızım.
Gelsene.
Ben böyle bir hoş bir taşra kızına benzedim.
Devam. Arkadaşlar biz geldik burada. Bakın tam saatimizde burada olduk.
Saate bakın. On iki elli bir.
Saat bakın. beş bin saattir bizi burada bekletiyor.
Kanıt yani.
beş bin saattir bizi burada bekletiyor.
Ve bunun öcünü almamız lazım. Bir çakmak daha çakmak.
Bit Oğlum bitti nerede? <laughs> Çakmak daha çalacağım lan.
Arkadaşlar Görkem bizi arabasını aldı. Teşekkürler Görkem bu servisin için. <laughs>
Kanka sağdan devam etsene, hiçbir şey yokmuş gibi.
Kors, korsan taksi.
Sanki böyle yıllardır sticker'la giriyormuşuz gibi.
Biri beni arıyor lan.
Ha, devam.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ben saklanıyorum.
Aşağıda Görkem hariç üç kişi miyiz? Yetişemiyoruz. Cemre antrenmandan çıktı. Cemre milleti gezdiriyor, bize yardım ediyor. Pantolonla milleti uyarmaya başlıyor. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Hacettepe Üniversitesi e, Beytepe Atletik'teyiz. Hacettepe Atletik'teyiz. Bu bina on üç yıl önce yapılıyor. on üç yıl önce yapıldığında sadece bu kısım yapılmıştı. Ve bu senede içeri gireceğimiz kısım yapıldı.
<gasps> Havuz.
Video çekimi yasak ha.
Ay.
<laughs> Hocam.
Hocam nasıl yapıyorsun?
Bak kardeşim o hareket öyle yapılmaz.
Ha.
Allah.
Çakmak gitti.
Götümden şey söylüyorum.
Çakma, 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 çakma.
Ha.
Geliyorum ben.
Yapmayın.
Var daha içeride altı tane var.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şu sağ tarafta aynı büyüklükte oturma odası oluyor.
Gruplara ayrılalım.
Hadi ya.
Hediye durum hediye.
O zaman sen de gel kanka. Tam bizler böyle otostoptayız.
Kapıya.
Arkadaşlar biz...
Tamam. Arkadaşlar otostop çektik. Böyle yaptık. Durdular. <laughs>
Okey yaptık. Geldik işte.
İşte buradayız.
Onlar da çekti. Onlar bizden önce çekti. Özellikle bir hala gelemedi.
<laughs>
Hı.
Sana bir baktım camın önünde böylesin. Ekran kapatmışsın böyle mutlu bir şekilde. O kadar sahiplen.
İlk defa otostop. Hello. Evet, Yeşil Vadi'ye gitmek için yürüyoruz.
Kanka. Bu üniversite ortamını gördüm. Çok üzülüyorum ve kendimi ezik hissediyorum. De, e, vlog izleyenler değişik şehirlerden bana yazın. Okulunuzu gezmeye geleceğim. <laughs> Mardin'e gidiyormuşum. <laughs> Daha Boğaziçi yazabilirsin.
Aslında Mardin'e de gidilir. <laughs>
Yıldız Teknik. <laughs>
Ya it varsa o iti de bana yazabilir mi ya? Ben de isterim şahsi.
Evet evet üçü de olur aynen. Kanka çok ağırdı zaten. Al Allah aşkına ya.
Nereye gidiyoruz?
Belim ağrıdı.
Ee, geyiklere bakacağız. Şu aşağı taraf Yeşil Vadi dediğimiz göl kısmı hocam.
Geyikler kapalı bir yerde mi?
Hı hı.
Efendim?
Kapalı bir yerde mi duruyor geyikler?
Evet. Yok açık yerde üstüne biniyorsun geziyorsun falan onlar değil.
Tamam, geziyorlar mı demek istedim.
Hı.
Gezen geyik mi yoksa gezen tavuk?
Evet tamam çok severim ya Tuğba.
Bunlar ne geçen yoktu.
Abi bunlar bilmiyorum okulun her yerine yok aşağısında ölüm tehlikesi falan işareti var.
Dur şu yuvası.
Okulun her yerine koymuşlar böyle rakam sayılar falan var üstünde. üç yüz dört yüze kadar çıkıyor.
Şeyin mi acaba? Bir tane oyun vardı ya. Hiçbir şey yok. Bir şey
Bak burada dikkat olun tehlikesi yazıyor.
Elektrik.
Şu aşağı tarafı çekelim hocam Yeşil Vadi kısmını. Evet bu ormanların hepsine biz hakim durumdayız şu an. Bizim sahibi biziz yani.
Hı.
Öyle yani. Senin okuduğun okul neydi?
Ya müziğimizi açar mısın?
Sus.
Şunu vereyim.
Sus.
Senin okuduğun okul neydi?
Sus.
Neyse ismi reklam olmasın, zaten reklam yapılacak kadar bir şey de yok.
Üsko.
Üsko. Evet seni de çekeyim ben. Ver bana.
Ya yeter ya.
Tamam.
O.
Evet. Dur görünmüyorsun. Bir dakika.
Ya.
Heh tamam dur. Aşağı biraz eğileyim.
Ya yeter ya.
Şu şekilde çekiyorum. <laughs> Evet. E, Yeşil Vadi'deyiz. Beytepe'nin ormanlarında yürüyüş yapıyoruz.
Kanka bu ağaçları da mı sonradan ekmişler?
Yok ya burası zaten.
Vlogception. Öyle kamera kamera. Arkadaşlar.
Ya kamera ya ya vlogumun ağzını sıçtın ya.
Böyle geziyoruz.
Kıvırt. Herkesi kıvırtsın.
Kanka kıvırtamıyorum.
Vallahi. Kıvırt.
Sil lan kap kapat kamerayı ama.
Yuh! Ağzıma soktum.
Aa bir dakika. Önüne bak.
Ya!
Ben de Türk'üm lan, ben de Türk'üm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geyiklere geldik. Geyiklerle beraber. Hacettepe Geyik Üniversitesi. Geyik Üniversitesi.
Merhaba.
Ay elim yiyecek, gel. Senin ağzını yerim.
Tipine bak.
Senin ağzını yerim. Gel bakayım buraya.
Ata. Kat. Oğlum atak olmamış oluyor. Ayak. Yer.
Her şeye rağmen sevgilim.
Kay.
Evet, birazcık dinleniyoruz.
Ata. Oğlum ata ya. Hayat.
Arkadaşlar otostop çektik.
Buradan Ankara teras gibidir böyle. Burada Ankara'nın terası gibi.
Merve çek. Bir de burayı çek Merve.
Çek kardeşim.
Bak ağaçlardan sonra göreceksin.
Sol taraf işte havuz sabah.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Metropol'e geldik. Metropol'e alışveriş
A V M'ye geldik Ankara'da.
Geri çıkıyoruz.
Şimdi geri çıkıyoruz. A V M'den. A V M.
Bak kaydıraklı bina. Ankara'nın kaydıraklı binası.
Aa, dur hemen hemen.
Efa.
Harun böyle.
Ankara tayfa video, YouTube videosu.
B'ye sallayın. Neye gülüyorsunuz lan?
Harun'un gülme taklidi.
Görkem Bey. Çekil. Berk'i görelim. Berk Bey.
Berk.
Berk Hocam. Hira. Harun. Bunlar zaten İstanbul tayfa.
Evet arkadaşlar, şimdi Firuze beni piyanolu merdivene götürüyor.
Ay şurası zaten. Bak şurada merdiven var ya orası.
Ya ben görmüyorum abi.
Abi şuradaki merdiveni nasıl görmezsin ya?
Orası nasıl piyanolu merdiven?
Bak gördün mü? Bak ses duyuyor musun?
Kanka.
Buranın piyanolu merdiveni var. Hadi çık.
Hızlı çıkayım mı?
Çık hadi. Hiç yorulmadan çıkıyor.
Çalıyor mu?
Saatlerimiz on buçuk, biz geldik.
Biraz erken geldik sanki.
Evet, niye böyle oldu?
Çünkü ma
Evet ya.
Ben eve giderdim.
şey sessizlik oldu.
İyi oldu.
Evet.
Kapat.
Biraz teyzemle oturalım.
Evet.